Alo. Efendim. Yok, tavuk çiftliğiyle takas düşünmüyoruz. Teşekkürler. Efendim. Yok, klima takası olmaz, sağ ol. Alo. Deniz yatağı mı? Deniz yatağıyla takas mı olur? Kapat telefonu. Alo. Yok efendim, römork alışımız yok, sağ ol, teşekkürler. Traktör de bari be ya. Römork ne? Alo. Bir kasa rakıyla takas mı? Ah. Ne marka ne? De bak git, zayıf noktamı bulmuşsunuz. Kapat telefonu, şimdi vereceğim Doblo'yu bir kasa rakıya be ya. Kapat. Alo. Efendim. Evet. Sütle mi? Ula inekle de bari amına kodumu, sütle takas mı olur be ya? Ya git Allah aşkına be ya. Sütle takas mı yapılırmış be? Efendim. Akvaryumla takas. Düşünebiliriz evet. Lepistes var mı içinde? Küçük küçük. Harbi mi diyorsun? Tamam bak de o lepistesleri böyle tek tek götüne sok ama videoya çekip atman lazım. Sövme. E sen şimdi lepistesleri götüne sok deyince küfür oluyor da akvaryumdan takas düşünüyorsunuz mu deyince küfür olmuyor mu? Hadi bakayım sok, Doblo'yu bedava vereceğim. At videosunu, Doblo bedava. At videoyu, at notere gel. Hadi kapat. Efendim be. Muhtarlıkla takas yok. Kaç haneli köy? Yok küçükmüş be olmaz. Olmaz. Daha büyük köye muhtar adaylığı koy sen, şey yaparız onu düşünürüz bakalım. Efendim. Yok hanımefendi, giyilmiş iç çamaşırıyla takas yapmıyoruz. Teşekkürler sağ ol. Alo. Zeplinle mi? Bak bir mantıklı geldi bana. Var mı Zeplin'in vuruğu kırığı? Ha, değişen boya? Zaten bir kere kaza yapma hakkım var. Getir Zeplin'i ekspere sokalım. Girer mi ekspere? E tamam getir veya getir, 9. noterde buluşalım tamam. Tamam hiç Zeplin yoktu dükkanda, iyi oldu bak Zeplin'den tamam. Hangisini istiyorsun, Filorino mu Doblo mu? Tamam fark etmez, ikisinden birini veririm ben sana. Getir Zeplin'i getir. Hadi bakayım. Gazını mazını bas ama tamam. Hadi.